Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey ben de bir Roblox oyuncu olarak Lisa Gamer'in kanalını hacklemeye çalışacağız kankamla beraber.
Heh. Merhaba arkadaşlar. Bugün yapıyoruz. İlk önce nasıl olduğunu söyleyeyim size. Lisa Gaming çok kötü biri.
Aynen arkadaşlar, bile bize aynen bile Brats'lara kötü diyor. Bile kalbimi kırıyor diyorlar diyor ya. Çok tiskiniyorum onun yüzünden kalbimi kırıyor diye.
İlerdiler.
Bile bize kendine prenses diyormuş. Bize de köle diyormuş yani.
Evet.
Ona kötü yorumlar yazmayı başardık. Yorumları da kötü arkadaşlar gerçekten. Şu an bütün videolarını silmeye çalışıyoruz kanka hoşla.
Hı. Sildim.
Kanka bütün videolarını silseydin.
Kankacığım dur. Kötü olan videolarını sildim.
Evet arkadaşlar, şu an bu videoyu sevdiyseniz, yani Lisa Gamer'ı sev, seviyor, sevmiyorsanız bu videoya like atın. Yani Lisa Gamer'ı bir sürü sevmeyen kişiler var. Yani emek emek veren evleri yıkıyormuş. Ee, şey diyor. E, evleri yıkmaktan mutlu oluyormuş.
Tamamdır.
Oha kanka, bütün videoları sildin mi?
Evet. Bu kanal birazdan kapanacak.
Yuhu. Evet arkadaşlar, şimdi öbür kanalları da kapat kapatıp kapatalım mı kanka? Öbür Roblox kanallarını falan. Oha kanka, bu ne? E tövbe tövbe.
Arkadaşlar pardon. Böyle basıyoruz.
Benim meraklığımdan ben açtım yani. Özür dilerim arkadaşlar. Ben merak...
Neyse o zaman arkadaşlar. Böyle bir hackledik arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar o biraz o kanal birazdan kapatılacak, size sakin olabilirsiniz.
Hı hı.
Em, emek verdiğiniz evleri em, em, belki Bro Brookhaven'daki
Arkadaşlar gelin o zaman bir daha şeyini de hackleyelim.
on aynen Roblox hesabını da şey yapalım. Ay arkadaşlar, bize hacker mı olduk şimdi?
Evet. Friends diyelim şöyle.
Aynen.
Kaç tane arkadaşım var? Şimdi Lisa.
Gamer. Arkadaşlar siz Lisa Gamer'ın yüzünü gördünüz mü? Ben çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Çıkmadı.
Durun bakalım. Ya bize tek aha da buldum.
Aha, oha. Bulmuşsun hakikaten.
Bulduk.
Ay, kendini deniz kızı yapmış. Ne yaptın kanka?
Hı.
Arkadaşlık bekledin ona.
Blokladım.
Blokluk.
Şimdi şimdi hackledim mi?
Blokladık arkadaşlar. Bir tane daha. Aa, yanlış kişiye eklemiş.
Oha. Ama ne?
Tekrar.
Arkadaşlar onu nasıl onu nasıl düzelteceğiz şimdi o?
Bir şey olmaz. Bak bütün yanlış.
Aa!
Yine yanlış kişiyi eklemişim.
Oha arkadaşlar bütün yan bütün yanlış kişileri ekliyoruz. Özür dileriz arkadaşlar.
Siz falansanız bu arada çok özür dileriz.
Yani böyle ciddi söylüyoruz. Gerçekten acayip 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 acayip.
Özür diliyoruz.
Efimamız Efimamızlaydım. Acayip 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 özür dileriz.
Bence de çünkü e, siz yani varsanız biz onu Lisa Gaming sandık da.
Bazı bazı çünkü bazı ıı, kızların saçı öyle oluyor.
Hı hı.
Ama bu saçın mavisi var, pembesi var yani.
Yani. Ya bir sürü hesap açtıysa.
O yüzden
Ama kesin bu arkadaşlar çünkü şey yani.
bilmiyorum.
Kaç kez banlayalım daha. Report edelim bir de. Gelin sizler için.
Rapor.
İçiniz rahatlasın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar artık kimse sizin evini bozamaz. Hatta Lisa, Lisa Gamer'in arkadaşlarının ismini bilsek onları da şey yapardık.
Hı hı.
Hatta kardeşi iyi mi kötü mü arkadaşlar?
Heh. Evet arkadaşlar, kanalı şey Roblox hesabını da kapattırıyorum.
Arkadaşlar kanal kardeşi iyi mi kötü mü yoksa kötüyse onu da banlarız.
Kötü arkadaşlar.
O yüzden
Ee, bak kardeş de bu arkadaşlar.
hayır kardeşi o değil.
Kim?
Kardeşini bağlamışızdır belki. Kardeşi bu mu?
Evet.
Galiba bu arkadaşlar.
Evet hadi banlayalım.
Ay inşallah siz değilsiniz arkadaşlar.
İnşallah değilsinizdir arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım.
Zaten arkadaşlar siz belki saçlarınızı mavi, bunun mavisini yapmışsınızdır.
Report yaptıralım.
Pembesini yapmıştırsınız. Arkadaşlar bütün Lisa Gamer'a özel kanal şeyleri kapattık. Bütün her şeyi kapattık arkadaşlar.
Lisa Gaming Instagram'ını da kapatmak istedim ama.
Evet ben de iskargam yoktu, yüklemiştim ama. Arkadaşlar hatta ıı, yükleyelim mi iskargam?
Durun yükleyeyim. Arkadaşlar o zaman biz part ikisini de çekeriz bunun.
Hayır sen durdur kanka bunu.
Hadi durdurayım. Instagram yüklensin.
Evet arkadaşlar iskargam yüklendi şu an. Gördüğünüz gibi şu an şey şeyini bekliyoruz. Bakalım Lisa Gamer'in kanalı kapanmış mı?
Bakalım.
İnşallah kapanmıştır.
Kanka. Burada mı?
Kapanmış çok kötü.
Oha kapanmış evet. Evet arkadaşlar içiniz rahat etsin. Rahat etsin yani. Biz bir yazıp geliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar biz birkaç arkadaşını da bulduk.
Siz engellersiniz artık onları.
Sonra yani arkadaşlar
Biz engellemeyelim artık yani.
ben engelleriz belki kanka bize. Kanka. Ay kanka diyorum arkadaşlar. Baklavalarım. Ee, evet ben size artık baklavalarım diyeceğim.
Baklavalarım mı?
Baklavalarım evet. Şu an burada baklavalarım. Birazdan kapanacak Lisa Gamer.
Evet.
Biz buraya bu bakalım. Kanka koş koş kendi oyun kanalını buldum.
Kapansın da.
Oyunlar oynuyor. Belki sesini de çıkarır.
Boom, leveling up, and we're gonna take all these guys down. No, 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 no.
Arkadaşlar pardon.
Join me in Lords Mobile if you think you can do better than me.
Çok kötü bir reklam.
Ne diyor kanka?
Ne bileyim ben ya.
Çevirmeyi biliyordun hani.
Ya artık sana okumayacağım be. Yoruldum ben de ya.
Aa.
Ben de insanım ha.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.